Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün FC Mobile oynayacağız. Grup liderlik tablosu ödülü verdiği için böyle bir paket açacağımız için açmak istedim videoyu. Şöyle hemen şuradan bir ödülümüzü alalım ilk önce. Mascherano güzeldir. Tamam. Paket açacağım bir tane. Bir tane de karşı atak oynayacağım. Çok uzatmayacağım. Bugün yine bir tane edit gönderdim. Bu arada 5000 elmas harika. Ha, direkt göndermiş. <coughs> Şöyle yapma. Alalım. Tamam. Şöyle hemen bir paket açmak istiyorum. Heh. Açalım. Sizin şansınıza ne geliyorsa artık. Boom, boom, boom. Buradan bir şey gelmedi. 39'luk geldi. Hadi. Boom. Boom. Galatasaray edit attım bugün. Edit bulamadım başka da o yüzden. Everton. Ya kötü bir şey geldi ya. Dekorotiye. Bir tane daha paket açacağım. Şampiyonlar Ligi paketi yok değil mi? Şunu açalım o zaman. Bak kartlar yenilenmiş şöyle. 224 elmas kalsın. Hadi. Bum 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 bum. Piç piç zaten bunu biliyoruz. Bu ne adam ya? Abi gene şöyle bir şeyler geldi ya. Çok kötü abi. Bunu ben ne yapacağım abi? Yani ben bunu ne yapacağım? Bu ne? Tamam. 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 Yeter. Abo, o neydi lan? Ya da karşı atak oynamayacağım. Direkt buradan biraz oynayalım. 3 tane bilet ver abi ücretsiz. Lan ne yapacağız şimdi? Oynayalım. Ne? Song Dragon.
Bu maçı yapsak yeter galiba. Kaç tıklayayım niye gelir? Ve son kadro böyleydi. Yarın da kafa topu değil de FC Mobile atmayı düşünüyorum. Bir de edit atarım galiba. Yorumlara istediğiniz bir oyuncu varsa yazın. Yarınki videoda alayım. Arda ne yapıyorsun? Harika orta bu arada. Abi o nasıl vuruş? Real Betis'e yenmek istemiyorum. Yani yenilmek. Yenmek dedim. Bunlarda şey yok mu ya? Rashford. Rashford miydi? Antony miydi? Bunun aldı ya bunlar. Niye oynatmıyorsunuz lan? Anthony Rashford'u. Gonçalo, Barış. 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 Gitti. Yaptı ortasını Barış. Hakan'a geçmeden önce kaleci. Kaleci yerde. Arda. Harika gol Arda'dan. 7 numara verildi kendisine. Arda harika bir gol attı. Kenan indirdi. Arda uçan voleyi yapıştırdı. Alanyaspor formasıyla 7 numarasıyla Arda Güler. Barış. Sürdü topu Barış. Barış. Baktı içeriye Barış. Barış. Attı çalımını Barış. Barış. Pasını verdi. Hakan. Adrian. 89 bu arada. Maç bitmek üzere. Abi. Ha, maç bitti mi? Ha, güzel maçtı. 1-0 kazandık. Güzel. Devam et. Evet, bugünlük çekeceğimiz video bitti. FC Mobile kaldığımız yerden yarın devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.